İkinci bölüm. Doğrusunu söylemek gerekirse bu işten hiç mi hiç hoşlanmamıştım. Gerçi kendi hesabıma oynamaya karar vermiştim ama başkaları adına oynamak hiç aklıma gelmezdi. Bu durum biraz kafamı karıştırmıştı. Oyun salonuna girerken suratım beş karış asıktı. Salonun genel görünüşü ilk bakışta hoşuma gitmedi. Bütün dünyadaki, özellikle bizim Rusya'daki gazetelerin dedikodu yazarlarının hemen her ilkbaharda dillerine doladıkları iki konu vardır. Birincisi, Ren Nehri kıyılarındaki kentlerde kumar salonlarının görkemliliği ve lüksü, ikincisi de kumar masaları üzerindeki altın yığınları. Bu iş için para filan da almıyorlar. Salt dal kavukluk olsun diye yaltaklanıyorlar. Aslında bu salonlar ne lükstür ne de masalarda altın vardır. Elbette ki mevsim boyunca zaman zaman bir İngiliz'in, bir Asyalı'nın, bir Türk'ün bu yaz olduğu gibi gelip de dünyanın parasını kazandığı ya da yitirdiği olur. Bunun dışında burada kumar hep ufaktan ufaktan florinlerle oynanır. Masalarda da çok az para döner. Oyun salonuna girince oynamakla oynamamak arasında bir süre bocaladım durdum. Salon tıklım tıklımdı. Ama eğer böylesine kalabalık olmasaydı öyle sanıyorum ki oyuna falan başlamadan çeker giderdim. Ne yalan söyleyeyim, yüreğim küt küt atıyordu. Soğukkanlılığımın yerinde yeller esiyordu. Uzun zamandan beri kafama koymuştum. Bu Rulettenburg'dan geldiğim gibi çıkıp gitmeyecektim. Yaşantımda köklü ve kesin bir değişiklik olacaktı. Böyle olması gerekiyordu ve olmalıydı da. Rulete böylesine bel bağlamam gülünç görünebilir ama ne olursa olsun kumardan bir şeyler ummayı saçma ve anlamsız bulan o alışılagelmiş düşünce bence daha gülünçtür. Kumar ne diye para kazanmanın başka bir yolundan, söz gelimi ticaretten daha kötü olsun? Kumarda kazananların oranı %1'dir, evet ama ne çıkar bundan? Ne olursa olsun o akşam bir köşeye oturup ortalığı kolaçan etmeye karar verdim. O akşam işe koyulmuş olsam bile her şeyi rastlantıya bırakmış olmaktan başka bir şey yapmış olmayacaktım. Bütün umudum bu olabilirdi ancak. Önce oyunu incelemek, girdisini çıktısını öğrenmek gerekiyordu. Gerçi rulet konusunda yığınla yazı okumuştum. Ama ne de olsa kendi gözümle görmeden işin aslını kavramam olanaksızdı. Başlangıçta her şey bana kirli, ahlaki açıdan pis ve iğrenç gözüktü. Oyun masalarının çevresini alan o yüzlerce kaygılı ve açgözlü suratlardan söz etmiyorum. Neden derseniz olabildiğince kısa zamanda olabildiğince fazla kazanma isteğinde hiç de tiksindirici bir yön görmüyorum ben. Kesesi şişkin, karnı tok, sırtı pek bir ahlakçının o yanıtını pek aptalca bulmuştum doğrusu. Kendisine ufak oynanınca kumarın ne zararı var denilince bizimki bu daha da kötü çünkü oyunun küçük olması tutkuların da küçük olduğunu gösterir demiş. Sanki açgözlülüğün büyüğü ve küçüğü tek ve aynı şey değilmiş gibi. Kişiden kişiye değişir bu. Rothschild'e göre önemsiz ve değersiz sayılabilecek bir para benim gözümde hatırı sayılır bir servet olabilir bal gibi.
Kazanma ya da yitirmeye gelince insanlar yalnızca rulet masasında değil, her yerde kazanmak ve bir başkasından bir şeyler koparmak ister. Kazanç ve çıkar tutkusunun her zaman çirkin olup olmadığı apayrı bir sorun. Bu konu üzerinde duracak değilim. Ben de kendimi son derece güçlü bir kazanma tutkusuna kaptırdığım için salona girerken bütün açgözlülüğü hiç yadırgamadım. Dahası çok yakın ve tanıdık buldum. Başkalarının gözünde ezilip büzülmeden gönlünün dilediği gibi davranmaktan daha güzel bir şey yoktur. Hem insan ne diye kendi kendini aldatsın ki? Boş kafalılara vergi, yersiz bir çaba bu. Rulet masalarının çevresindekilerin yaptıkları işe saygı duyarak masaların başında son derece ağırbaşlı ve kendinden geçmiş bir havayla duruşları ilk bakışta çok çirkin göründü bana. İşte bu noktada kötü tür denilen kumarla aklı başında bir adamın oyun biçimi arasındaki ayrım hemen belli oluyor. İki tür kumar vardır. Biri centilmenlere, öbürü ise ayak takımına özgü açgözlü kumar. Bu iki tür birbirinden kesin çizgilerle ayrılmıştır bu salonda. Çok iğrenç ve alçakça bir ayrım. Bir centilmen 5 ya da 10 altın, kimi zaman daha da fazlasını oyuna sürebilir. Eğer çok zenginse 1000 franga kadar yükseltilebilir. Ama bunu yalnızca oyun için yapar. Şansını denemek, kazanıp kazanamayacağını öğrenmek için yapar. Kazanmakla ilgilenmemiş görünür. Kazanacak olursa kahkahalarla gülebilir ya da yanında bulunanlarla şakalaşabilir. Dahası ortaya sürülen parayı artırabilir. Bu kez daha öncekinin 2 katını bastırır masaya. Ne var ki bunu salt merak dürtüsüyle talihinin nasıl gideceğini görmek ve rastlantılar üzerinde hesaplar yürütmek için yapar. Bayağı bir kazanma isteğiyle değil. Kısacası bir centilmen bütün rulet ya da 30 ve 40 masalarını kendisini oyalayacak birer eğlence aracı olarak görür yalnızca. Bankonun tuzaklarını ve ortada dönen dolapları aklının kıyısından bile geçirmez. Meteliğe kurşun atan, bir florini bile elleri titreye titreye süren öbür kumarbazları da kendisi gibi zengin olduklarını ve salt eğlenmek için oynadıklarını düşünmek inceliğini gösterir. Gerçekleri böylesine bilmemezlikten gelmek ve insanlara ilişkin böylesine yalınkaç görüşlere sahip olmak pek soylu bir davranış sayılır. Burada 15-16 yaşlarındaki masum mislilerin yerine birkaç altın sıkıştırarak onları kumar masasına iten nice anneler gördüm. Küçük hanım ister kazansın ister yitirsin sürekli gülümsüyor, masadan hoşnut bir tavırla ayrılıyordu. Bizim general de kararlı, ağırbaşlı bir tavırla masaya yaklaştı. Uşaklardan biri hemen bir koltuk uzattı. Ama general hiç oralı olmadı. Ağır ağır para kesesini çıkardı cebinden. İçinden 300 altın frank alıp siyahın üzerine koydu ve kazandı. Kazandığı parayı masadan almadı. Orada bıraktı. Yine siyah kazandı. General parayı yine almadı. Üçüncü elde kırmızı kazanınca bir anda 1200 frank yitirmiş oldu. Hiç istifini bozmadan gülümseyerek ayrıldı masadan. Oysa o anda içinin kan ağladığına kalbimi basarım. Eğer sürdüğü para 2-3 kat daha fazla olsaydı hiç kuşkum yok yüreğine iniverirdi.
Benim yanı başımdaki bir Fransız hiç kılı kıpırdamadan 30.000 frangı önce kazandı, sonra yitirdi. Yine de neşesi yerindeydi. Gerçek bir centilmen tüm servetini bir anda yitirse bile yine de soğukkanlılığını bozmayacaktır. Para centilmenliğin öylesine uzağındadır ki bunun lafı bile olmaz. Öyle ya, çevredeki kalabalığın olanca kalabalığından ve rezilliğinden habersizmiş gibi gözükmek de son derece soylu bir davranıştır. Ama kimi zaman bunun tam tersini yapmak da centilmenlik sayılıyor. Yani kimi zaman bütün bu kalabalıkla ilgileneceksin, saplı gözlülüğün altından hepsini tek tek süzeceksin ve bu çirkef yığınını salt centilmenler eğlensin diye hazırlanmış bir oyun olarak göreceksin. Kalabalığa karışabilirsiniz ama orada bir gözlemci olarak bulunduğunuzu, onlarla bir ilişkinizin bulunmadığını aklınızdan çıkarmamanız gerekir. Ama gelin görün ki kılı kırk yarmak da uygun düşmez pek. Centilmenliğe sığmaz bu tür davranış. Çünkü bu görünüm de pek de öyle aşırı bir dikkat gerektirecek kadar önemli değildir. Daha doğrusu bir centilmenin dikkatini sürekli çekecek kadar önemli değildir. Ama ben yine de bütün bunları ısrarlı bir dikkatle incelemeye değer buldum. Kendini bir seyirci, bir gözlemci değil de bu kalabalığın bir parçası olarak görenlere de aynı şeyi salık veririm. Ahlak konusundaki kişisel görüşlerimi burada sayıp dökecek değilim. Bu konuyu vicdanımı rahatlatmak için açtım. Şunu da belirteyim ki şu son günlerde düşüncelerimi ve davranışlarımı ahlaki ölçülere vurmak bana pek zor geliyor. Bambaşka hesapların etkisi altındayım çünkü. Ayak takımı hiç de ahlak kurallarına uygun biçimde oynamıyor. Dahası oyun masalarında bir takım adi hırsızlıkların yapıldığını sanıyorum. Masaların başına oturan krupiyeler ortaya sürülen paraları gözledikleri ve ödeme hesapları yaptıkları için başkalarını bile kaşıyacak zamanları yoktur. Onlar da ayak takımındandır. Birçoğu da Fransızdır bunların. Bu gözlemlerde bulunmamın nedeni ruleti tanımlamak falan değil. Ben yalnızca ileride nasıl davranacağımı belirlemek için inceliyordum bu ortamı. İncelemelerim sonucunda gördüm ki bir elin masanın üstünden uzanmasıyla sizin kazandığınız tüm parayı kaşla göz arasında çekip alıvermesi işten bile değildi. Bu durumda hemen bir kavga patlak veriyor, bağırış çağırış gırla giriyordu. Eh, böyle bir durumda işin yoksa gel de kanıtla bakalım paranın sana ait olduğunu. Başlangıçta rulet bana karmakarışık, anlaşılması güç bir oyun gibi göründü. Anladığım kadarıyla ayrı ayrı renklerdeki tek ve çift sayıların üzerine para koyuyordunuz. O akşam Polina Aleksandrovna'nın verdiği paranın 100 guldenini yitirme pahasına talihimi denemeye karar verdim. Bir başkası adına kumar oynama düşüncesi kafamı allak bullak ediyordu. Çok tatsız bir duyguydu bu. Hiç de hoş olmayan bu duygudan kurtulmaya can atıyordum. Sanki Polina adına oynayacak olursam uğrumun bozulacağına inanır gibiydim. 50 guldeni yani 5 Frederik'i çift sayılar üzerine koydum. Tekerlek döndü ve 13 çıktı. Yitirmiştim. Birden derin bir üzüntü kapladı içimi. Bu yükten bir an önce kurtulmak istercesine bu kez kırmızıların üstüne 5 altın daha koydum. Kırmızı geldi. O zaman yine kırmızının üstüne 10 altın birden sürdüm. Bir kez daha kırmızı çıktı.
40 altını alınca yine gözümü karartıp yarısını ortadaki 12 numaranın üstüne koydum. Verdiğim paranın 3 katını ödediler. Oyuna 10 altınla başlamıştım ve şu anda önümde 80 altın vardı. Birdenbire anlatılması zor bir duyguyla kapıldım ve oradan hemen ayrılmaya karar verdim. Kendi adıma olsa böyle oynamayacağımı çok iyi biliyordum. Ama yine de dayanamadım. Tüm paramı çift sayının üstüne koydum. Bu kez 4 geldi. 80 altın daha sürdüler önüme. 160 Alman altını cebime attığım gibi Polina Aleksandrovna'yı aramaya koştum. Bizimkiler hep birlikte parkta gezintiye çıkmıştı. Bu yüzden Polina'yla ancak akşam yemeğinde görüşebildim. Fransız bu kez yemekte yoktu. General de kendini adam akıllı toparlamış görünüyordu. Laf arasında beni bir daha oyun masasında görmek istemediğini, bundan üzüntü duyduğunu söyledi. Eğer hatırı sayılır miktarda para yitirecek olursam onun onuruna gölge düşüreceğimi söylüyordu. Dişe dokunur miktarda para kazanacak olsanız bile yine de saygınlığımı zedelemiş olursunuz diye sürdürdü. Gerçi davranışlarınızla karışmaya elbette ki hakkım yok ama sizin de kabul etmeniz gerekir ki... Her zamanki gibi sözünü yarıda kesti. Ben de her zamanki soğuk bir tavırla karşılık vererek elimde çok az miktarda para olduğunu, bu yüzden de hatırı sayılır bir para yitirmenin söz konusu olamayacağını söyledim. Sonra yukarı odama çıktım. Kazandığım parayı Polina'ya verdim ve bir daha onun adına kumar oynamayacağımı söyledim. Niçin ama diye kaygıyla sordu. Şaşkın bakışlarla tepeden tırnağa süzdüm onu. Çünkü bundan böyle kendi şansımı denemek istiyorum dedim. Kimseye bağlanmak istemiyorum. Polina alaylı alaylı, demek ki siz de biricik kurtuluş umudunu rulette buluyorsunuz öyle mi dedi. Büyük bir ağırbaşlılıkla doğruladım bunu. Kumarda %100 kazanacağım umuduna gelince kabul gülünç bir şeydi bu. Ama beni rahat bırakmalarını istiyordum. Polina Aleksandrovna o günkü kazancı benimle paylaşmak için sık boğaz etmeye başladı. Çıkarıp bana 80 altın verdi. Ortak oynamamız için bin bir dereden su getirip türlü türlü diller döktü. Ama onunla ortak oynamayı kesinlikle kabul etmedim. Ne olursa olsun artık bir başkası adına dünyada oynamayacaktım. Bundan hoşlanmadığım için değildi. Kesinlikle yitireceğimi bildiğim için oynamak istemediğimi kendisine de söyledim. Polina düşünceli bir tavırla, aslında belki de çok budalaca bir şey ama ben de tüm umudumu rulete bağlamış durumdayım dedi. Bu yüzden de benimle ortak oynamak ve elbette ki kazanmak zorundasınız. Onca karşı koymalarıma kulak asmadan çekip gitti yanımdan. 3. Bölüm. Dün gün boyunca kumarla ilgili tek söz etmedi benimle. Zaten genellikle benimle konuşmaktan kaçındı. Bana karşı olan tutumunda önemli bir değişiklik de yoktu. Karşılaştığımız zaman hep aynı ilgisiz, küçümseyici, hatta biraz da düşmanca tavrını sürdürüyor.
Kısacası beni adam yerine koymadığını gizleme gereğini bile duymuyor. Apaçık görüyorum bunu. Ama yine de bana muhtaç olduğunu, benden bir şeyler beklediği için elinin altında bulundurduğunu da gizlemeye kalkışmıyor. Aramızda garip mi garip bir ilişki kurulduğunu kabul etmek gerekir. Herkese karşı kendini beğenmiş ve küçümseyici bir tavır takındığı göz önüne alınacak olursa gerçekten tuhaf bir durum bu. Söz gelimi kendisini çılgınlar gibi sevdiğimi pekala biliyor. Dahası aşkımdan söz etmeme bile göz yumuyor. Ve böyle yapmakla da beni adam yerine koymadığını, küçümsediğini açık açık belli etmiş oluyor. Senin duyguların, söylediğin sözler benim umurumda bile değil diyor sanki. Öteden beri bana özel işlerinden söz eder dururdu. Ama asla içini bütünüyle dökmüş değildi. Üstelik o küçümseyici tavırlarına bir takım incelikler de katardı. Onu üzen, huzursuz eden herhangi bir olaydan haberim olduğunu bildiğim zaman, eğer amacıma ulaşmak için beni bir tutsak, bir ulak olarak kullanacaksa, bu olayların ancak bir bölümünü çıtlatırdı bana. Verdiği bu bilgi de bir uşağın bilmesi gerekenden daha fazla değildi. Eğer olayın iç yüzü hakkında doğru dürüst bir bilgiye sahip değilsem, ondan daha fazla üzüldüğümü anlasa bile beni rahatlatmak için açık sözlü davranma tenezzülünde bulunmazdı. Oysa nerede güç ve tehlikeli işler varsa benim üstüme yıkardı. Hiç değilse böyle durumlarda bana daha içten davranması gerektiğine inanıyordum. Ama ne gezer? Ondan kat kat daha fazla kaygılanmışım, içim içimi yemiş, onun umurunda mıydı? Rulet oynama sevdasına kapıldığını 3 haftadır biliyordum. Hatta kendisinin oynaması yakışık olmayacağı için yerine benim oynamamın gerektiğini söylemişti. Haline tavrına bakınca kumara laf olsun diye bel bağlamadığını, bir takım kaygılarının bulunduğunu anladım. Aslında paraya filan değer vermezdi hiç. İşin içinde benim şimdilik akıl erdiremediğim ama ancak tahminler yürütebildiğim bir takım nedenler, olasılıklar vardı. Kuşkusuz bana sanki tutsaymışım gibi davranması, ona doğrudan doğruya ve hiç çekinmeden soru sorma hakkını veriyordu. Onun gözünde bir köle kadar değersiz olduğuma göre benim bu kaba merakıma kızmayı bile yersiz buluyordu. Gerçi ona soru sormama göz yumuyordu ama yanıt vermiyor. Hatta kimi zaman bu sorular bir kulağından gelip öbüründen çıkıyordu. İlişkimiz böyleydi işte. Dün bütün gün, 4 gün önce Petersburg'a çekilen ve hala yanıtı gelmeyen bir telgraftan söz edildi. General kara kara düşünüyor, belli ki çok üzüntülü. Hiç kuşkusuz yine şu büyükanne konusu. Fransız da çok heyecanlı. Dün yemekten sonra ikisi baş başa verip uzun uzun konuştu. Çalımından Fransızın yanına varılmıyor. Herkese tepeden bakıyor. Ha ne demişler? Domuzu yemeğe çağır, ayaklarını masaya dayar. Hatta Polina'ya bile kabalığa varan bir ilgisizlikle davranıyordu. Ama yine de gazinodaki eğlencelere katılmaktan geri kalmıyor, yakın çevredeki kırlara yapılan atlı gezintilerden eksik olmuyor. Generalle ortak bir takım işlere giriştiklerini epeydir biliyorum.
İkisi Rusya'da ortaklaşa bir fabrika kurmaya niyetlenmişlerdi. Bu tasarı suya mı düştü yoksa hala ondan mı söz ediyorlar bilmiyorum. Ayrıca aile sırlarından birini daha öğrendim. Fransız gerçekten de bir yıl önce generalin yardımına koşmuş, emekliye ayrıldığı sırada zimmetinde bulunan 30.000 rublelik açığı ödeyerek generali sıkıntıdan kurtarmış. Böylelikle de generali parmağında oynatmaya başlamış. Ama şundan kesinlikle eminim ki burada bütün işin başı Matmazel Blanche'de bitiyor. Kimin nesiydi bu Matmazel Blanche? Burada bizimkilerin söylediklerine bakılırsa annesini hiç yanından ayırmayan ve epeyce yüklü bir serveti bulunan soylu bir Fransız kadınıymış. Aynı zamanda Marki ile aralarında uzak akrabalık varmış. İkinci ya da üçüncü dereceden kardeş çocukları mıymış neymiş? Anlattıklarına göre ben Paris'e gitmeden önce Fransız ile Matmazel Blanche birbirlerine karşı resmi ve çekingen davranıyorlarmış. Oysa şimdi dostluk ve akrabalık ilişkileri daha yakın, daha sıkı fıkı görünüyor. Kim bilir, belki de parasal durumumuzu yapmacık bir saygı göstermeyecek kadar kötü buluyorlar. Önceki gün Bay Astley'in Matmazel Blanche ile annesine bakış biçimi gözümden kaçmadı. Hani neredeyse ikisini de tanıyormuş gibi bir izlenime kapıldım. Bizim Fransız da Bay Astley'i daha önceden tanıyormuş gibiydi. Ne var ki Bay Astley öylesine içi dönük ve çekingen bir insan ki kirli çamaşırlarını öyle ulu orta herkesin gözü önünde yıkayacağına kimse inanamaz. Fransızın adet yerini bulsun gibilerden selam verişine bakılacak olursa ondan çekindiği falan yok. Ağzını açıp da onunla iki çift laf bile etmiyor. Hadi bunu anladık. Peki ya Matmazel Blanche'in adama hiç yüz vermeyişine ne demeli? Dünkü duruşma sırasında laf hangi konudan açıldı bilemiyorum. Bir ara Marki, Bay Astley'in epeyce zengin biri olduğunu ağzından kaçırıverdi. Çok da kesin konuşmuştu. İşte o zaman Matmazel Blanche'in Bay Astley'e bakması gerekirdi. Sözün kısası general epey kaygılı. Halasının ölümünü bildirecek telgrafı iple çektiği her halinden belli oluyor. Pollina'nın benimle konuşmaktan bile bile kaçındığına kesinlikle eminim. Ben de soğuk ve ilgisiz bir tavır takındım. Yine de olur ya belki gelip konuşmaya kalkar diyordum. Bu arada tüm dikkatimi dün ve bugün Matmazel Blanche üzerinde yoğunlaştırdım. Zavallı generalin hali harap. 55 yaşında bir adamın abayı böylesine fena yakması büyük bir felaket değil de nedir ki? Buna bir de dul oluşunu, çocuklarını, uçan kuşa borçlu oluşunu ve son olarak da tutulduğu kadını ekleyin. Matmazel Blanche son derece güzel. Gel gelelim insanı ürperten güzellikte bir yüzü var desem, bilmem ki tam olarak anlatabilir miyim? Ben nedense hep korkmuşumdur böylesi kadınlardan. Aşağı yukarı 25 yaşlarında, boylu poslu, iri yapılı, yuvarlak omuzlu, son derece güzel bir boynu ve göğüsleri var. Teni esmer, kehribar gibi kapkara olan uzun saçları iki kadına yetecek kadar gür ve güzel. Siyah gözlerinin akları hafif sarıya çalıyor. Bakışları küstahça, dişleri pırıl pırıl, dudakları her zaman boyalı. Mis gibi kokuyor. Göz kamaştıracak kadar çarpıcı giyiniyor. Çok da ince beğenili.
Elleri ve ayakları olağanüstü güzellikte. Sesi hafif boğuk kontralto. Arada bir bütün dişlerini bembeyaz ortaya çıkaran bir kahkahayla güler. Ama çoğu zaman hiç değilse Polina'yla Maria Filipovna'nın yanında sessiz sedasız oturur ve küçümseyici gözlerle ortalığı süzer. Ha sahi, ortalıkta dolaşan garip bir söylentiye göre Maria Filipovna Rusya'ya dönüyormuş. Bana öyle geliyor ki Matmazel Blanche doğru dürüst bir öğrenim falan görmemiş. Dahası belki de pek öyle aman aman akıllı biri de sayılmaz. Ama olabildiğince kuşkucu ve kurnaz. Bana kalırsa feleğin çemberinden geçmiş. Şu Marki'nin akrabası olduğuna da aklım yatmıyor pek. Annesi de bence göstermelik bir anne. Berlin'de ilk kez tanıştığımız sırada ana kızın orada birkaç ünlü ve saygın dostları olduğunu öğrenmiştik. Marki'ye gelince ben hiç sanmıyorum ki bu soyluluk ünvanı gerçek olsun. Ne var ki gerek Moskova'da gerek Almanya'da sosyete çevrelerinde aranan biri olduğu da kesin. Fransa'daki toplumsal düzeyine ilişkin bir bilgim yok. Bir şatosu olduğunu söylüyor. Bana öyle geliyor ki bu 2 haftalık yokluğum sırasında köprünün altından nice nice sular akmıştı. Ama yine de General ile Matmazel Blanche'in kesin bir karara varıp varmadıklarını bilemiyorum. Sonu sonuna her şey para durumumuza, daha doğrusu generalin biraz para bulmasına bağlı. Eğer söz gelimi şu anda büyükannenin sağ olduğunu bildiren bir haber alınacak olsa Matmazel Blanche'in o saat basıp gideceğine kesinlikle eminim. Kendi kendime gülüyor ve şaşıyorum doğrusu. Meğer ben ne kadar dedikoducuymuşum. Ah, bütün bu işlerden nasıl da tiksiniyorum. Her şeyi ve herkesi yüzüstü bıraktığım gibi çekip gitmek nasıl da büyük bir zevk verirdi bana. Ama Polina'dan ayrılabilir miyim? Çevresini ispiyonlamadan durabilir miyim? Kuşkusuz çok alçakça bir iş bu. Ama ne yapalım ki umurumda bile değil. Şu son 2 gün Bay Astley son derece ilgimi çekti. Evet, adamın Polina'ya iyiden iyiye abayı yaktığına iyice aklım yattı artık. Onun gibi utangaç ve hastalık derecesinde dürüst birinin aşık olduktan sonra bakışlarındaki anlam nasıl da garip ve gülünç bir havaya bürünüyor. Üstelik bir sözcükle ya da bir bakışla aşkını açığa vurmaktansa yerin dibine girmeye yeğ tuttuğu anlarda oluyor bu durum. Gezintiye çıktığımızda Bay Astley ile sık sık karşılaşıyoruz. Şapkasını çıkararak selam verip kendi yoluna giderken belli ki bize katılma isteğiyle yanıp tutuşuyor. Ama bize katılmasını rica ettiğimizde bu öneriyi hemen reddediyor. Gazinoda, konser verilen yerlerde ya da havuz başında hep bizim oturduğumuz yerin yakınlarında bulunuyor. Nereye gidersek gidelim, ister parka, ister ormana, ister Schellenberg'e, Ortalığa şöyle üstünkörü bir göz atmak, onu bir çalılığın ardından ya da en yakın patikada görmeye yetiyordu. Bana öyle geliyor ki benimle baş başa konuşmak için fırsat kolluyor. Bu sabah karşılaştığımızda bir iki çift laf etme fırsatı bulduk. Kimi zaman kesik kesik konuşuyor, lafı yarıda bırakıyor. Doğru dürüst bir günaydın bile demeden, "Ah şu Matmazel Blanche" dedi. Matmazel Blanche gibi pek çok kadın gördüm ben. Sonra sustu ve anlamlı anlamlı bana baktı. Bu sözlerle ne demek istediğini anlayamamıştım. Çünkü kendisine bunun ne anlama geldiğini sorduğum zaman kurnazca bir gülümseyişle başını salladı ve "Hiç, öyle işte" diye karşılık verdim. Hiç fikrim yok. Şaşkınlıktan neredeyse küçük dilini yutacaktı. "Ne? Nasıl olur da bunu bilmezsiniz?" diye haykırdı. "Bilmiyorum işte" dedim gülerek. "Hiç dikkat etmedim doğrusu." "Hmm, iyi fikir verdi bu bana" dedi. Sonra başını öne eğdi ve yanımdan uzaklaştı. Haline bakılırsa keyfine diyecek yoktu. Fransızcanın kafasını gözünü yararak konuşuyoruz onunla.